Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce lütfen emeğe saygı olarak videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yepyeni dizi olan Üç Kız Kardeş dizisinin güzel oyuncularından gelen anında kareleri sizlerle paylaşıyoruz. Dizimizi bizim kanalımızda en son haberlerini duyabilirsiniz. Bunun için de kanalımızı takip etmeyi, bize destek olmayı unutmayın.